Sayın seyirciler, Balıkesirli ünlü Cihan Pehlivanı Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın anısına düzenlenen ve tarihi Kırkpınar güreşlerinin rövanşı olan Kurtdereli Mehmet Pehlivan yağlı güreşlerini Balıkesir Belediye Başkanı İsmail Ok, CHP Milletvekili Ahmet Haluk Gümüş, İl Sağlık Müdürü Hasan Yılmaz, Gençlik ve Spor İl Müdürü Oğuz Kaynak, Güreş Ağası Adem Gürbüz'le çok sayıda davetli izledi.
Güreşler geçmişteki gibi maalesef yeni nesil tarafından çok benimsenen bir spor değil ama yine de bu geleneğin, göreneğin yaşatılmasında büyüklerin gençlerimize bulabildikleri bütün sporculara bunları aşılamaya çalışması ve bu geleneğin Türk kültüründe var olan bu geleneğin yaşaması adına emek harcayan herkese ben özellikle buradan teşekkür ediyorum. Ben inanıyorum ki
Kurtdere Köyü'nün değerli görevlileri, meydan hakemlerimize, cazgırlara, davul zurna ekibine lütfen su getirelim.
bu güreş ve Balıkesir halkının güreşe olan tutkusu Türk tarihi boyunca devam edecektir.
Tarihi Kırkpınar güreşlerinden sonra Türkiye'nin en büyük yağlı güreş organizasyonu olan Balıkesir Kurtdere Köyü'ndeki güreşler sıcak havaya rağmen büyük ilgi gördü. Her boydan güreşçinin er meydanına çıktığı Kurtdere'de baş pehlivanlık yarı final müsabakalarında Mehmet Yeşil Yeşil, bu yılın Kırkpınar baş pehlivanı Ali Gürbüz'ü, Şükrü Kazan'da Hüseyin Demir'i yenip finalde karşılaştı. Baş pehlivanlık final güreşini Kırkpınar Başhekimi Hüsnü Patron yönetti. Mehmet Yeşil Yeşil'le Şükrü Kazan yaklaşık 25 dakika süren final müsabakasında yenişemeyince puanlamaya gidildi. Puanlamada Şükrü Kazan rakibine hamle yaptığı sırada sağ ayak bileğinden sakatlandı. Sağlık görevlilerinin müdahalesine rağmen güreş devam edemeyince Mehmet Yeşil Yeşil baş pehlivan oldu. Güreşler sonucunda Mehmet Yeşil Yeşil baş pehlivan olurken Şükrü Kazan ikinci, Ali Gürbüz ve Hüseyin Demir üçüncü oldu.
Besmele ile çıktık yola, selam verdik sağa sola. Değerli Balıkesirler, değerli güreşseverler, yarın başlayacak olan mübarek Ramazan ayı cümlenize hayırlı uğurlu ola. Olsun efendim olsun, kalbiniz nur ile dolsun. Bu Ramazan tutacağınız oruçlar Yüce Allah'ın huzurunda kabul olsun.
Tecrübeli bir abim. Kolay değil. Bugün 6 tur güreştik. Hava da sıcaktı. Güzel mücadele verdik. Kazandığım için mutluyum. İnşallah bundan sonra da böyle güzel güreşler sergileyerek başarılı olurum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde diğer boylar ve birinci gelen pehlivanların isimleri ise şöyle: Başaltı Orhan Okulu, Büyük Orta İsmail Erkal, Küçük Orta Büyük Boy Cumali Küçük Güçlü, Küçük Orta Küçük Boy Eyüp Kıyı, Deste Büyük Boy Recep Açıkgöz, Deste Küçük Boy Yusuf Erdoğan, Ayak Abdullah Açıkgöz, Toz Koparan Şahin Karcı, Teşvik 1 Ümit Özkan, Teşvik 2 Samet Özdemir, Minikler 1 Uğur Aybey, Minikler 2 Ali Gen. Güreşler sonucunda ayrıca en teknik güreşçi Aykut Işık, en centilmen güreşçi Abdullah Açıkgöz, en iyi peşrev çeken güreşçi ise Ali Can Kaplan oldu. Güreşlerde yapılan 2012 yılı ağalık ihalesine ise iş adamı Nihat Erdal 41 bin lira bedelle aldı.
Güreş dedemden kalan bir emanet bize. Biz de babam güreş ağalığı yaptı. Bundan sonra da inşallah biz devam edeceğiz. Artık hayırlısı.
Atasporuna devam etmek gayemiz. Bunun yaşaması için mücadele ediyoruz. Bu işte bir beklentimiz zaten olmaz, olamaz da. Atasporunun devamı bizlere huzur veriyor. Biz benim düğünümde rahmetli anam yağ alacak paramız yok adam güreş yapamayız diyordu ama rahmetli babam yine de yaptı. Allah bugünlere getirdi. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyoruz. İnşallah kazasız belasız da güreşin bitmesini temenni ediyorum.